Tekrardan hoş geldiniz.
Merhabalar.
Finale hoş geldiniz bu sefer. <laughs>
Daha başlayamadık, dur.
Aslı bakışlarımdan kendim korktum resmen.
İki dişli rakip diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Benimki bir diş fazla.
Kaç dişim var? Benim bütün yirmi dörtlüklerim çıktı yalnız. yirmilikti, yirmi dörtlük var.
<laughs>
Göreceğiz şimdi.
Benim bir dişli rakip.
Şu an beş sıfır <laughs> öndeyim de.
<laughs> Yanlış, yanlış cevap.
Şu an. <laughs> Benim de kırk yediliklerim çıktı Aslı. <laughs>
Ebrar direkt yani yine o bakışı atıyor bana. Başla. Acilen kazanmam gerekiyor bakışı. Var mı bir tahminin, final tahminin?
altı dört olacak, benim olacak.
Çünkü yarı finalde dört bir dedin, dört bir ile finale geldin.
altı dört diyorum.
Ya ben öyle tahminler yapmadım. Demin de yapmıyorum. Yapmadım, şimdi de yapmayayım.
Göreceğiz Aslı.
Göreceğiz.
İyi olan kazansın.
Aynen öyle.
O zaman seri atışlar final bölümümüz başlıyor.
Yani ben. Çok heyecanlıyım.
Fight!
O zaman ilk sorumuz Japonya'dan geliyor yine.
Allah'ım bu Japonya'da da ne varsa bu kadar.
Olimpiya. <laughs> Belki.
İlk sorumuz gelsin. Japonya'nın telefon kodu kaçtır? Süremiz başladı.
Biliyor olamazsın bunu. sıfır iki yüz on altı yazısım geliyor.
Japonya'nın telefon kodu kaçtır diye sorduk. Aslı direkt tekte yazdı. Döndürmesen iyi olurdu.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kabul et.
Hayır ben görmedim. Ben görmedim.
Ay hadi be.
Bunu
Hadi be.
Yok ben görmedim.
Hadi be, hadi. Hadi gördü gördü.
Kabul etmiyorum.
Saymıyoruz.
Görmedim.
Diskalifiye.
hızlıca bir isterseniz VAR'a gidelim burada. Bakalım.
Gidelim, gidelim.
Görmedim, görmedim.
Hı.
Maalesef.
Bir
Ama o da erken
<laughs>
şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
çevirmeseydi.
Sen kime şey?
İlk puanı Aslı'ya veriyoruz. Ebrar maalesef.
<laughs>
Aa, neyse demoralize olmayacağım.
Ya ben ne dedim?
<laughs>
Sen yarışırken ben biraz araştırma yaptım. <laughs>
Soruları verdiniz değil mi Aslı ya?
Yok asla.
Hayır, soruları vermedi ama bazı kaynaklarım var benim sağ olsun.
Burada bir komplo görüntülüyorum.
Mesela bazı şeyler çıkabilir dedim.
Eyvah, eyvah. Kaynak.
Bilmiyorum. Ben de VAR'a giderim.
Vara gidemezsin artık. Cevap belli.
Finalde ilk puanı Aslı kazanıyor.
Şike var derim Aslı
Hızlıca
Şike yok.
kaybedersem.
Şike yok.
ikinci sorumuza geçiyoruz. Yine Tokyo'dayız, Japonya'dayız. Tokyo metrosunun kaç istasyonu vardır? Süreniz başladı.
Pardon, yanlış yazdım.
Cevapları görebilirsek.
Tamamen salladım.
Aslı altmış üç,
Ben çok mu salladım ya? Şey, üç yüz.
üç yüz.
Sen de ne ülke değil şehrin ya.
Ebrar da üç yüz cevabını verdi.
Tokyo'nun ya.
Ben daha yakınım.
Cevabı görebilirsek tekrardan.
üç yüz.
Doğru cevap yüz yetmiş dokuz.
Ben mi?
Doğru cevap yüz yetmiş dokuzdu ve puan Aslı'ya gidiyor.
Aslı. Ah! Ben soruyu yanlış anladım. Ama ben gerçekten şeyin Japonya'nı sandım.
üç bin bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Senin sıfırlarla bir
Tokyo metrosu.
Ben Japonya'nı anladım.
sorunun var ama bence biz onu fark ettik yani.
Peki Japonya'nın ne kadar? Bence üç bin vardır.
Onu hesaplamadık biz de.
Tamam.
Ona da sen bakarsın. Çıkışta genel bilgi olur.
Tamam Aslı. Kötü bir, kötü bir başlangıç olabilir de şimdi geri döneceğim.
Genel kültür olur. Ha.
Japonya'dan biraz uzaklaşıp Porçöz'e gidiyoruz şimdi.
Ay lütfen.
Evet.
İkiniz de porçöz sorularına doğru cevap vermiştiniz yarı finalde.
Evet.
Bakalım burada doğru cevabı hangi taraf verecek? Sorumuz gelsin. Porçöz'ün elde bulaşık ürünü bir damlayla kaç tabak yıkar? Tekrar okuyorum. Porçöz'ün elde bulaşık ürünü bir damla, bir su damlasıyla kaç tabak yıkar? Süreniz başladı.
Bakma oralara. Ama olmaz.
Hayır.
Ama olmaz.
Ne dediğini yemin ederim duymadım. Yemin ederim duymadım.
Bana bak şuraya var ya at gözlüğü takarım ha.
Cidden duymadım Aslı.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Aslı duymadım.
Sen değil, sen değil.
Bu benim cevabım.
Oo, Aslı yüz cevabını verdi.
Hadi ya.
İddialı bir cevap gerçekten.
Aslı saçmalama Aslı.
Evet ben güvendim porçöze.
Ebrar, Ebrar gerçek bir porçöz kullanıcısı olarak on ikiden vuruyor ve on sekiz tabak doğru cevap.
Forma numaram Aslı. Ben her gün porçöz kullanırım evde.
Gerçekten tebrik ediyoruz Ebrar'ı.
Ya Aslı.
Ben bugün bir damla porçözle bir bakayım yüz tabak yıkıyorum. <laughs> Bir onu deneyeyim.
Gerçekten tebrik ediyoruz. Porçözle ikide iki yapman.
Ben porçöz uzmanıyım. Beni bence işe almalılar orada.
Buradan da yetkililere sesleniyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Ve ilk puanla böylelikle almış oluyor Ebrar ve durum
Bir daha o tarafa bakarsan o sol gözün, sol gözüne şu kalemi şey yaparım.
Kolay Şeyma mıyım ben Aslı? Kolay mı olacak sandın?
<laughs> iki bire geliyor. Dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuz bu sefer <laughs> Japonya'dan geliyor.
Ay Japonyalarda çok kötüyüm ya.
Japonya'nın güncel nüfusu kaçtır? Süreniz başladı.
Oo bir dakika dur.
Japonya'nın güncel nüfusu kaçtır diye sorduk.
Ya sıfırlarla ilgili problemim var benim ya.
yetmiş milyon Türkiye'de olduğunu hesap edersek.
Evet oradan gidiyorum. <laughs> seksen olduk da Aslı.
<laughs> seksen olduk doğru.
Ve süremizin sonuna geliyoruz.
Bir dakika ben yine bir dakika sıfırları bir dakika atayım.
Cevapları da alalım.
Yani.
Tamam bir dakika dur yazacağım. Bir dakika ben... Ee,
<laughs> Aslı pür dikkat Ebrar'ı izliyor şu anda.
Çok gözü kayıyor bazen görüyorum. Sen beş yüz milyar milyon sen.
sekiz yüz milyon diyorum ben. sekiz yüz milyon. Aslı'nın kaç?
Aslı yüz elli milyon, Ebrar sekiz yüz milyon.
Ay ben yine çok mu çıktım ya? Japonya beni bitiriyorsun ya.
Doğru cevap yüz yirmi altı milyon yüz elli üç bin dört yüz yirmiymiş tam net sayısı ve
Ben Çin'le karıştırdım galiba.
Cart.
<laughs> Kaç kaç oldu? üç bir oldu.
üç bir oluyor durum ve Aslı Japonya'da üçte üç yapıyor.
Tamam. Daha fazla Japonya'dan soru istemiyorum.
Japonya'dan devam edebiliriz.
Porçöz lütfen.
<laughs>
O zaman beşinci sorumuz geliyor. Lütfen iyi dinleyelim. Yine Tokyo'dayız Ebrar.
Aslı bitti de işim bu sefer.
Sorumuz gelsin. Tokyo'da bulunan olimpiyat açılışı ve kapanış seremonilerine de ev sahipliği yapacak olan Olimpiyat Stadyumu'nun kapasitesi kaçtır? Olimpiyat Stadyumu'nun kapasitesini soruyoruz <laughs> ve süremiz
Kaçtır ya?
Kaçtır ya?
başladı.
Çok eğlendim şu an.
Tam burası yaklaşık beş bin küsür falan. Ankara on dört bin aldı.
Bir dakika. Ben soruyu bir daha alabilir miyim?
Yani normal mesela diğer futbol stadyumlarımız kırk sekiz bin falan alıyor. Çıkayım yani.
Tokyo'da bulunan olimpiyatlara açılış ve kapanış seremonileri ev sahipliği yapacak olimpiyat stadı kaç kişi?
Aha. Aa, kocaman stadyumdan bahsediyoruz. Stadyum kaç kişiliktir?
Allah şükür anladın yani.
Aa, kopya var burada resmen.
Süremizin süremiz
Hayır, kopya yok. Bak demin futbol stadyumlarından bahsettik.
Ben bir dakika.
Biz şimdi genel burada Türkiye'deki yani maçlara falan gitmişsin. Futbol stadyumlarının bir kapasitesini düşün. Oradan yola çık.
<laughs> süremizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Kaç Aslı?
Aslı seksen bin, Ebrar yüz on bin.
Ben kazandım. Kesinlikle ben kazandım.
Doğru cevap
Hadi be.
altmış sekiz bin lira Aslı.
Allah kahretsin.
Puan Aslı'ya gidiyor.
Aa, ağlayacağım.
Durumu dört bire getiriyor Aslı.
Çok sinirliyim şu anda.
Gerçekten. O zaman
Çok az ama. <laughs> Tokyo. Neden böyle?
<laughs> doğru, Atatürk Olimpiyat Stadı seksen bir bin.
Evet.
Kopya aldı Aslı kesin bu soruda.
Almadım ya, almadım.
Eminim.
Şey yaptık, görmedin mi? Teori ürettik yani, biraz yola çıktık.
Şike var Aslı, şike şike.
Sen soruyu anlayana kadar ben teorileri üretiyordum.
Aa,
O zaman sıradaki sorumuz Porçöz'den geliyor. Ebrar biraz keyiflendi <laughs> bunu duyunca.
Porçöz.
O zaman
Yanımızdasın. Evet, yapacağım.
Canım porçöz.
sorumuz gelsin. iki bin yirmi yılında lavabo açıcı jel ürünü kaç satmıştır? Tekrar okuyorum. iki bin yirmi yılında lavabo açıcı jel ürünü kaç satmıştır diye sorduk. Süreniz başladı.
Altı.
altı yüz bin.
Evet.
Aslı yedi yüz bin dedi, Ebrar altı yüz bin. Doğru cevap.
Ben.
Porçöz.
Ay artık lütfen ben olayım
Çöz.
<laughs> Porçöz güzel slogan oldu.
ya. Ay lütfen artık.
<laughs> Bu devamını getir.
O zaman
Hocam çok gerginim şu an.
doğru cevap sekiz yüz yirmi beş bindi ve puan Aslı'ya gidiyor. Aslı beşinci puanını alıyor.
Yine de şuraya, şuraya şöyle gold medal. Bitti değil mi?
Elendim de.
Yok, şu anda durum beş bir. Belki tie break'e götürebilir beş beşte.
Kaça?
on sorumuz var.
Ha, on soru var.
beş beşi yakalarsa
Ben on beş soru istiyorum şu an.
Tamam tamam. Ha.
<laughs> eşitlik, eşitlik durumunda bonus sorusu yok.
Yok ben şey sandım. Yarı final gibi beş soru sandım, tamam.
Yapamayacaksın Aslı.
İhtiyacım var benim.
Ebrar, hazır mısın?
Ağlamak. Hazırım.
Geri dönüşe hazır mısın?
Allah'ım sen
Geri dönüşe çok hazırım.
Seversin.
Evet, hazırım.
Hazır mısın? Aslı şu anda beş puan aldı ve durumu en azından tie break'e kadar garantiledi. Çok kritik sorular senin için geliyor.
Benim için çok kritik. Ya bildim ya bildim.
Bak ben şu an yine rahatlayamam çünkü Şeyma'da rahatladığımda iki puan üst üste kaybettim.
Tokyo'dan uzaklaşıyoruz. Japonya'ya da gitmiyoruz. Direkt genel olimpiyatlara gidiyoruz.
Genel olimpiyat, okey.
Evet. Sorumuz gelsin. Olimpiyat efsanelerinden Michael Phelps'in toplamda kaç olimpiyat madalyası bulunmaktadır? Süreniz başladı.
Bir de o sonuçta bir sürü stile katılıyor. Vardır abi bayağı ya. Çok vardır ya. <laughs> Ah be bizim de olsaydı.
Ne kadar çok var dedim mesela Aslı.
Süremizin de sonuna geldik artık.
Geldik mi geldik mi?
Cevap evet. Çok fazlasıyla geçtik ama
Tamam şöyle bir şey yazdım o zaman.
Aa bir dakika o zaman. <laughs> Değişir.
<laughs> Aslı cevabını verdi.
Tamam ben yazdım. Aslı kaç?
yirmi sekiz. Ebrar on beş cevabını verdi. O zaman lütfen iyi dinleyelim.
<laughs>
Michael Phelps toplamda iki bronz, üç gümüş, yirmi üç de altın, yani yirmi sekiz <laughs> madalyayla puan Aslı'ya gidiyor.
Ben kazandım.
Aslı on ikiden vuruyor.
Ben kazandım. Ben kazandım.
İnanılmaz.
Al sen kazandın.
Abi ne çok altın almışsın be abi be.
Yaz oraya. Car car.
İnanılmaz. on ikiden vuruyor.
<laughs> Bravo. Aslı ya beni bitirdin Aslı, beni bitirdin ya.
Durumu altı bire getirdi.
Ben boşu boşuna iddialaşmışım kendi kendime ya.
Dilerseniz diğer soruları da hızlıca görelim.
Evet lütfen. Bari bir gurur sayısı alayım.
Yani neyin, neyini şu an egonu mu tatmin edeceksin?
Bari bir gurur sayısı alayım.
Tamam hadi.
<laughs>
Hadi.
Hızlıca soruyorum, geliyor. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında kaç spor dalında yarışılacaktır diye sorduk.
Şey mi? Türkiye sadece yoksa?
Yok, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında kaç spor dalında yarışılacaktır?
Ha yani.
Genel. Kaç branş var?
<laughs>
Atletizm, bu arada atletizm bir spor dalı olarak geçiyor, evet.
Geçiyor.
Hmm, bu bilgi için sağ ol.
Çok yardımcı oldu. Dur bakayım kalanı sayıyı. <laughs>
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 Aha, kaç yiyeceğiz abi? Tamamen sallayacağım. Neyse ben kazandım zaten ya. Allah, ben niye düşünüyorum ki bu kadar?
Of Aslı çok fazla rahatlamadı sen.
Bitti bitti. Bitti, yok artık şansın yok. Yani bilmiyorum, tamamen salladım.
Cevapları alabilirsek. Aslı elli iki. Ebrar otuz dört cevabını verdi. Doğru cevap kırk altı idi. <laughs> Aslı'ya gidiyor yine puan.
Ya ezimete devam edelim mi yoksa?
Aslı durumu yedi bire yedi bire getirdi.
Devam edelim abi. Yenilen pehlivan güreşe doymaz mı?
Son, son iki sorumuz. Hızlıca onları da okuyorum. Uluslararası Voleybol Federasyonu Başkanlığı görevinde en uzun süre kalan isim Paul Liba kaç yıl boyunca
Çıktı mı bu?
Şıklı A B C.
başkanlık yapmıştır? Uluslararası Voleybol Federasyonu Başkanlığı görevinde en uzun süre kalan isim Paul Liba kaç yıl boyunca başkanlık yapmıştır diye sorduk. Aslı on bir, Ebrar on sekiz cevaplarını verdi. Doğru cevabımız otuz yedi idi. Ebrar.
otuz yedi sene mi?
Sonunda.
Evet.
Kaç yaşındaymış bu Pavla abimiz?
otuz yedi sene ne yaptın sen hani o kadar?
<laughs> Bayağı kalmış ya.
Adam hiç rahatsızlanmadı değil mi otuz yedi sene?
Bizim bizim voleybol hayatımız bitiyor. <laughs>
Ben şu an otuz yedi gibiyim sanki.
Ve Ebrar ikinci puanını alıyor.
Fazlaymış ya. Ben hiç öyle bakmadım olaya.
Durumu yedi ikiye getirdi.
yedi iki bayağı iyiyim. <laughs> Kopuyor.
Bayağı iyisin evet.
Aldım başımı gidiyorum aslında.
<laughs>
Ve son sorumuz güzel bir yerden geliyor. Lütfen iyi dinleyelim. Kadın milli voleybol takımımız ilk uluslararası resmi turnuvasına hangi yıl katılmıştır?
Kaç yılında bu?
Kadın milli voleybol takımımız ilk uluslararası resmi turnuvasına hangi yılda katılmıştır diye sorduk.
Pelin abla bir yardım et o zaman bize ya. Ay.
Aslı bin dokuz yüz altmış üç, Ebrar bin dokuz yüz altmış cevaplarını verdi. Doğru cevap bin dokuz yüz elli yedi Uluslararası İstanbul Turnuvası'ydı ve puan
Biraz daha zorlasam Aslı yeneceğim de. Bir on beş
Yani yenmezsin
<laughs>
soru olsa yenmiştim de.
de gitti artık. Bir şey söyleyeceğim. Ben artık düşünmeyi bırakmıştım yani.
ve durumu yedi üçe
Sonra.
yedi üç.
getiriyor. Aslı'yı tebrik ediyoruz.
Aslı, bravo. Bravo. Helal olsun.
Gerçekten iyi bir başlangıç. Hiç bırakmadı. Ebrar
Ben de bayağı iyi başladım. <laughs> Porçöz sorularını bilerek.
finalde çok iyi bir performans. <laughs> Tokyo, Japonya.
Bir şey söyleyeyim, bir, ta
Belki burada biraz.
bir tane porçöz sorusunu ben de bildim. Bir de kendi yarı finalinde de bildim ben.
Tokyo'lar beni bitirdi ya. Ay ben bir tane soruyu yanlış anladım bir kere. Ben sandım ki tüm Japonya'da kaç tane vardır?
Hatta bir...
üç bin yazdım o yüzden.
Metro.
Sonra dediler ki bir tanesini sil Ebrar, bir tanesini sildim.
<laughs> İpucu aldığını itiraf ediyor. Güzel.
Ama sıfırlarda bir sıkıntı var, onu anladık biz.
Aa, ama ne yapayım? Yanlış anlamışım. Acaba tüm Japonya'da kaç tane metro var? Bakabilir miyim şu an telefondan buna?
Biz de şampiyon Aslı. Tebrik ediyoruz. Neler hissediyorsun?
Teşekkür ederim. Vallahi yani iki tane önemli rakibimi yendim. Dediğim gibi bu tarz oyunları genelde takip ediyorum zaten. Çok da severek izliyorum. Çok da eğlendim, keyif aldım. Kendilerine de geçmiş olsun diyeyim artık, ne diyeyim yani.
O zaman
Hadi Şeyma'la daha bir çekişmem vardı. Ebrar'ı biraz ezimete uğrattım. <laughs> Çok da şeydi yani hani kendi şey Buse'yle olan yarışması bittiğinde hani gel hadi bekliyorum tarzında böyle bir
for
Tamamen benim soruları yanlış anlamamla olan bir durumdu.
havalar. Aha, aha.
Bayağı ben yedi tane soruyu falan yanlış anladım.
Tabii tabii sıfırları da yanlış anladın değil mi böyle?
<laughs> on soru vardı, yedisini falan ben.
on sorunun yani yedisi falan yanlış anladı.
Sonlara doğru bir açıldım Arap atı tarzında ama olmadı, yetmedi.
Bir şey söyleyeyim, onları da ben izin verdim diyebilirsin.
Yok, asla izin vermedi.
Çünkü biraz egonu, egonu tatmin etmek istedim yani.
Gayet güzel tahminlerde bulundum Aslı. altmış diyorsun, ben altmış diyorum işte, ben kazanıyorum falan filan. Ben hala neyin egosunu yapıyorsam.
formatı nasıl buldunuz?
Çok
Eğlenceli mi?
Harika.
eğlendik, çok eğlendik.
Bence efsaneydi.
O zaman biz size fazla fazla soru hazırlayalım. Kampa yollayalım. Orada siz kendi aranızda <laughs> tahtalara da göndeririz.
<laughs> Şu tahtaları alalım biz. <laughs>
Özel kartlarla böyle.
Kampa hazırlanacağım Aslı.
Hazırlan.
Bir daha seni challenge'a davet ediyorum.
Şampiyon olarak
Varım.
güzel.
Ama tebrik ederim, harika oyun.
Gerçekten biz de tekrardan tebrik ediyoruz her ikinizi de. Gerçekten iyi performanslardı. Buradan bir mesajınız var mı? Takım arkadaşlarınıza.
Porçöz'e teşekkürler, sorularını çok iyi cevapladığıma inanıyorum.
Ben de tabii ki Porçöz'ün üç sorusunun ikisini cevapladım, ön diyebilirim. Onun dışında yani Türk halkımıza seslenebiliriz tabii ki de. Şimdi çok önemli turnuvalarla önce V N L olmak üzere sonra olimpiyat, Avrupa Şampiyonası gibi çok önemli turnuvalarımız var.
Evet.
Bu yaz dolu dolu bir geçecek yaz sezonumuz var. Ee, bizden desteklerini esirgemesinler. Her daim bizi uzakta bile olsak ekranları başında bizi duaların desteklerini bizden esirgemesinler diyorum. Şimdiden onlara teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere şimdiden başarılar diliyoruz. Var mı Ebrar senin de? O zaman şöyle yapalım. YouTube'un bir geleneğidir. Videoyu senin kapatmanı isteyelim. Buyur.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Umarım Türk halkını çok güzel bir şekilde gururlandıracağız biraz.
Like atmayı unutmayın.
Bulaşma bana.
Sen burayı çizersin, ben suratını çizerim. Hadi çiz suratımı yiyor.
<laughs> Olmaz. Döversin ama canlı yayında.
<laughs>
<clears throat> Psikolojik üstünlükle başlayayım biraz da.
Sen mi ben mi?
Ben de. İyi olduğunu söylediler ama.
Ayakkabımı çizdim. Dur bir dakika.
<laughs>
Gitmiyor, tamam.